Çoktan vermiştim zaten. Var var, ekran var chat.
Elimizden her bela geldi peş peşe. Nerede biz?
Bir şey söyleyeceğim.
Ah, nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe.
Elinden yaralı bizim kayıp.
Hatırlatma ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Yapma yapma yapma.
Aa! Yandım amına koyayım. Behind, one behind, one behind.
Dur bakayım.
Bak şimdi adamın aklını alacağım chat bak.
Oğlum Ferit abiye ne oldu lan Şizo? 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 Şizo?
Abi.
Bitti. Ya internetin donuyor, internetin kasıyor. Amını siktim, internetin kasıyor.
Nasıl Gürültü azaltmayı kapat.
İnternetin kasıyor. Madem bir şey yapacaksın tam yap da bari moda girelim ya. Ya üç megabayt internetle gelmişsin, şarkı açıyorsun masif ya.
Bal aldık oğlum. Bal yok. Elim ayağım titriyor. Bal nerede?
Bal almadık.
Bal aldık oğlum, ben bal aldım. Bal aldık lan. Sepete attım, nereye koydun? Ahmet.
Bilmiyorum ben
Çıktı mı? Kim boşalttı sepeti?
Oğlum ne aldıysak hepsini koydum dolaba. Bal yok. Koysam bilirim amına koyayım balı. Başka bir yere koymuş.
Çok güzel ya.
Bal kavgası var şu an. Bal kavgası.
Diyorum ya ne aldıysam koydum Dolaba.
Amına koyacağım. Alta falan mı koydunuz?
B B G evinde büyük drama.
Yok oğlum.
Orospu çocuğu, bunun burada ne işi var?
Ya bu arada bal mal almadık. Muz da alacaktık. Muz da almadık. Bal almadık.
Ah lan chat. Oğlum bir çocuklara muzla bal şeyi yapın lan.
Abi koydum ya.
Oğlum balı bulamıyoruz Jiroz.
Na nasıl bal bulamıyorsun?
Rahatsız oluyorsan ben sesi kapatayım.
Yo yo estağfurullah, siz niye bal bulamadınız?
Abi bal aldık. Yok.
Nerede abi, nasıl aldın ya? Nerede abi bal?
Yok işte abi, bal yok ya.
Nasıl yok abi bal?
Bal lazım.
Kaç gram bal aldın?
Ee, bir kutu. Kase.
Nasıl yani?
elli altı lira verdim, onu bulmam lazım.
Of. Kaç para abi? elli altı T L mi?
elli altı T L.
Tamam Ahmet.
Almamış.
Ahmet.
Bak.
Sen git bir tane daha alıp gelsene hemen.
Çektim lan.
Ayıp lan sana.
Abi parayı at getirden sipariş edek ya.
Tamam tamam atacağım atacağım ben parayı sana.
Hayır, şu an para yok istiyorsan diye söyledim.
Yo yo ben istemiyorum, sen al bal.
Sen sana bal mı lazım amına koyayım?
Hayır, size bal lazım değil mi?
Bize bal mı lazım?
Bal lazım, muz lazım.
Tamam ama para yok bizde.
Tamam sen al, ben sana ödeyeceğim sonradan. Deftere yaz.
Yok alacak kadar da yok amına koyayım.
Nasıl alacak kadar? Elinde iPhone on iki kullanmasını biliyorsun ama.
Lan bütün paramı buna verdim amına koyayım.
Lan niye o bütün paranı ona verdin madem paran yok?
Abi telefonum yoktu, ne yapayım?
Allah Allah.
Tamam buldular balı. Yayına devam et diyen.
Tamam. Bal, bal problemi çözüldü mü?
Bulmamışlar Jiroz, para lazım.
Tamam.
Tamam.
Ben onu yürümüştür sandım, arkasına giderim.
Telefon çakıra.
Bu arada Beylikdüzü herhangi bir yere uzak olmasa
Ahmet yirmi beş bin lirayı bu arada ev satın
Klip çekiliyor amına koyayım. Doğru mu altın çocuk?
Ne yaptı o? Mikrofon eliyle mikrofonu mu kapandı sikeyim.
Ne oldu lan? Kaltak.
Oğlum bana niye almadın şey?
Ananı s**.
Allah Allah! Sağ
Senin için yandı.
bir v bir. bir v bir. Ee, Mert uğraşma.
Terlemiş ya amına kodumun yaşlısı.
Bir bir. Ee,
Ya abi kaldıramıyorum vallahi artık ya. Kaldıramıyorum. Koptum ananı sikim, tipe bak kanka, adam adamın kalbi duracak artık, orospu çocukları yormayın adamı, yormayın ya.
Mert uğraşmayalım, beş yüz lira nakit.
Atla atla atla. Atla.
Efe sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum böyle daha iyi olur harbi amına koyayım.
Efe sen ne yapıyorsun?
E diğerinin aynısını yapıyorsun yarra.
Yulaf hazırlıyorum bitterle.
Oğlum diğerinin aynısını elle yapıyorsun amına koyayım.
Sen ağzında ısırıp mı kırıyorsun lan o çikolatanın bazılarını?
Evet.
Senin Allah belanı vermesin.
üstüne
Böyle de kötü bir hijyen olamaz şu evde ya.
Abi kendi yiyecek, manyak mısın ya?
Abi ben hayatımda senin kadar mıymıntı
Lan senin tabağına da attı Ahmet, senin tabağına da attı, görmedin.
Ananı sikeyim. Neyse bir şey olmaz zaten.
Konuşma lan mıymıntı.
Sikerim seni ha. Bayır şey senin ağzından çıkıyor. Bidon ne başka ne var? Sikerim ha.
Kalanı ver.
Yarrak yutan.
Kalanı versenize bana.
Kalanı versenize bana. Tamam.
Abi Zaten sapık mısın oğlum?
yes! beş yüz lira oğlum bak bir aşağı attın kendini.
Bitterden almıyorum ki yulaftan alıyorum. Onun yulafı yok desin değeri.
Adriana ne o? Çek.
Baba.
Afiyet ya abi.
Çek, çekik ya abonelik hediye etmiş. Nasıl ama?
Bizi niye
Abi rahatsız oluyorsan biz gidebiliriz.
Yok estağfurullah estağfurullah.
Çağatay'a sor. Ha yok.
Nasıl nasıl koyacağız peki?
Ah lan Ahmet çocuk. Ah lan.
Ne yaparsın?
Bu ne abi?
Berke amına koyayım.
Zor oyun ya Valorant. Vallahi bak.
Ya amına koydum aynı tabak bende var diyorum lan.
Helal takım helal.
Oğlum ben çok iyi kilo aldım.
Kanka.
Elimi bok
Burada.
Amogus.
on bir saattir kafamda kulaklık takılı. Kafan kesilmiş abi diyor ya.
Kabusları gerçek oluyor.
Kafası kesilmiş diyor yarram. Okey YouTube.
Berke videonun bitmesine az kaldı bak, hazırsın değil mi?
Sanırım o düşlediğimde.
Alo.
Ha?
Hazırsınız değil mi? Bak videonun bitmesine az kaldı.
Hazırsın değil mi? Videonun bitmesine az kaldı diyor.
Ee, seni duymuyorum. Bizimkiler kulaklığı takıyor çünkü. Umarım anama sövmüyorsun
Hazırsın değil mi? Kulaklığın bitme, videonun bitmesine az kaldı diyor ya.
Oğlum G T A diyorum.
Ben hazırım da Playlist hazır diye şey hazır diye bana ne şey yapıyorsun şimdi?
Ananızı sikeceğim şimdi bak. Alo lan bana bakın lan. Alo.
Geliyor.
Hazır mı lan playlist?
Hayır şey.
Ne alakası var?
Bekliyoruz.
Ne?
Hallediyoruz. Sana attım ya onu özelden.
Tamam ben onu ekleyeceğim. Ben onu her türlü ekleyeceğim. Hazır mı playlist diyorum girmek için.
Tamam. Yok. Şeyleri de ekledim. Berkeleri de e, ihtiyaç var.
Tamam Berkeler, Berkeler siz de bakın da halledelim sonra playlist geçeceğiz hadi ya.
Onlar da ihtiyaç var. Tamam bana atınca zaten onları atacağım.
Tamam aşağı çekin bizimkileri, halledin siz orada hadi.
Yok, Niye bağırıyorsun?
Siktirin gidin benim videoyu.
üç iki bir. Bitir işi.
Bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin.
Simon.
Ah be abi.
Aa. Aa.
Aa, bıktım.
Sur üfleyen meleğimiz. Azrail de ölüm meleği kardeşim. Ben şimdi anlamadım. Azrail Sage mi yani? Sen bu chatten gitsene baba. Sen hadi. Sen git hadi sen.
Bugün eve erken git abi sen.
Şunu aç.
Vallahi bulmuyorum ya.
Ya baba bu nasıl bir yayın? Allah aşkına bu nasıl bir <laughs> yayın ya? Bu nasıl bir yayın?
Sen gene karınla mı konuşuyorsun?
Ahmet annenle konuşuyorum. <laughs> Ahmet al annenle.
Sen aradın diye mi yayın gitti anne? Alo. Lan ulaşamazsın ya. Rahatsız etmeyeni aldım.
Benim fıtığım nerede attı biliyor musunuz kanka? Şimdi fıtık genel olarak böyle ee, nasıl derler? Harbiden atan bir şey yani. Hani ayakkabını bağlarken de oluyor yani. Ben büyük ihtimalle artık yayınlarda...
Anlıyorum.
Nereye gittiniz?
Ya Mafik ne yapıyorsun ya? Mafik.
Allah Allah Allah.
Böyle oynuyor.
Ama kendi kendine.
Evet. Belki de salağım. Ne diyeceksin? Salağım belki de malım.
Ee, mutlaka buradan takip edin arkadaşlar. Abone olun. Çana da tıklayın.
Abonemiz çok az orada. Abone olalım. Ee, bir de oyuncularımız yorumları okuyor.
Onun yok. Allah belanı oğlum yaşıyoruz.
Valo oynuyor. Aa, ben gidiyorum. İzlemem bunu. Aa.
Gelmedi kanka.
Amına.
Virtüöz orkestra şefi şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Valla dümdüz yani harbiden F P ya galiba. Eklendi.
Şu vur. Şu vuruşun bir güzelliğini kes kanka.
Valo oynuyor. Aa, ben gidiyorum.
Şu vuruşun güzelliğini kes.
İzlemem bunu. Aa.
Yani Messi mi desem, Neymar mı desem ya da De Bruyne mu desem, üçü arasında kararsızım yani. De Bruyne.
Gelmedi kanka.
Üst diye bitter atan ilk insan olabilir.
Virtüöz orkestra şefi şov yaptı. Yine büyük Serdar Dursun mu? Oynadı.
Valla dümdüz yani harbiden F P ya galiba. Eklendi. Eklendi Sami'cim. Ayağımda kırk üç biliyor musun?
Baltimore, İzmir, Los Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, kamyon tır çeker.
Söyle! Aa! Söyle!
Söyle! Oynanıyor final, babalar firar. Ha, saat iki yüz milyon kuruyorlar komplo.
Kankam söyler orada.
Söyle!
Söyle!
Serkan'a bana bana dominant.
Teşekkürler İstanbul.
Eyvallah.
Abi sen söylesene amına.
Böyle geliyor amına koyayım. Böyle geliyor.
Zor oyun ya Valorant. Vallahi bak. Abi Viper adın Alperen mi diye sorar mısın? Viper adın Alperen mi kardeşim?
Yok abi Murat.
Koy.
Yakın.
Şaka şaka.
Tabii efendim.
Beşinci ayın kutlu olsun.
Tabii efendim. Ee, öyle olunca da öyle oluyor falan.
Sadece şuradaki suratıma bak.
Yakaladı ve Spike düştü Ve bir dakika var.
Alttaki şeyi kaldırsana. Kaldırdım. Ha, bari Windows.
Oha ne diyor?
Ne diyorsun abi? Terbiyesizlik.
Alo efendim. Merhabalar. Sıkıntı hiç sıkıntı hiç sıkıntı değil. Tamamdır, iyi günler dilerim. Sprite kalmamış diyor bana. <laughs> Bana Sprite kalmamış diyor kanka. Bana Sprite kalmamış diyor. Adam arayıp bana Sprite kalmamış diyor kanka.
Ah ah. Bu ne?
Kilo. Pirzola kaç para? iki yüz seksen beş lira. Allah'ını
Koptum. Ananı sikeyim. Ah, hayır bu kadar gülmem.
Kalmamış diyor. <laughs> Adam arayıp bana Sprite kalmamış diyor kanka.
Ah ah. Bu ne?
Kilo pirzola kaç para? iki yüz seksen beş lira. Allah'ını
Oh, they pushed out, they pushed out first.
Bu ne oğlum? Hiç yok bu arada. Böyle yürüyor.
Bana para ver, bana para ver.
Efendim.
Oy ver.
Pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Dur, dur güldürme Allah aşkına.
Volchos burada sola dön- bak sağa dönecek ki şimdi. Mesela bu yol var. Sağa dönecek. Volchos diyor ki soldan adam geliyor. Benim sağ sinyalimi göremez. Ben sol sinyal verip sağa çıkayım. <laughs> Buradan böyle.
Ya ama bak bak.
Ben daha hızlıyım değil mi? Yo o daha hızlı. Bu çocuğu nasıl bu kadar hızlı? Ananı s**eyim mi senin?
O siktir!
Anderson!
O siktir! Hadi hadi bize de nerede bizimki? Ha? Başkanım! Ali Koç başkanım!